İmanla ilgili önemli bir hususu bugün sizlerle konuşmak istiyorum. Nedir bu? İmanın sahih olabilmesi, makbul olabilmesi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbimiz tarafından hangi şartlara bağlanmıştır? Hangi iman makbuldür? Şimdi bugün inşallah madde madde bunları birlikte mütalaa edelim. Orucun bizim günahlarımızın mağfiretine sebep olması, bizi takvaya ulaştırması imanla ilgili bir şey. Sadece orucun mu? Namazın da öyle, haccın da öyle, zekatın da öyle. Hangi iman imandan sayılır? Hangi iman bizi korur ve kurtarır? Hangi iman Adem olmaktan adam olmaya bizi inkişaf ettirir? Bugün inşallah bunları şöyle bir konuşalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, Rabbim tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, hayr-ı hasenatlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Yine bir Ramazan gününde, orucun güzelliği içerisinde Ordu Ulu Camii kürsüsünden sizlerle birlikteyiz. İmanı konuşuyor idik, tanımını yaptık. Her kavram belli köklerden üretilir. İman kavramının üç harfli kök kelimesi emene yahut eminedir. Kur'an'daki kullanımı itibariyle dört tane anlam tespit ettik. Burada bunu konuştuk. Şöyle kısaca tekrar edecek olursak neydi iman değerli kardeşlerim? Allah'a ve Allah'ın merkezinde inanılması gereken değerlerin tümüne inanmak, sonra Allah'a güvenmek, yani inandığın değerlere güvenmek, sonra Allah'a olan imanın ve güveninin seni güvenlik içerisinde tutması, kendini güvende hissetmek, sonra da çevresine güven telkin etmek idi. Yani mümin kimdi? Allah'a inanan, ona güvenen ve bu imanla kendisini güvende hisseden ve çevresine de güven veren kişi idi. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ne buyurmuştu? Müslüman, el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Diğer Müslüman kardeşlerinin elinden ve dilinden emin olduğu, yani kendisinin elinden ve dilinden emin olduğu kişi idi, güvenilir kişi idi.
İmanı bu şekilde tarif ettikten sonra değerli kardeşlerim, imanla ilgili önemli bir hususu bugün sizlerle konuşmak istiyorum. Nedir bu? İmanın sahih olabilmesi, makbul olabilmesi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbimiz tarafından hangi şartlara bağlanmıştır? Yani hangi iman makbuldür? Kur'an-ı Kerim'de müminle ilgili, imanla ilgili Allah'ın makbul saydığı imanla ilgili bizlere sunmuş olduğu dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Şimdi bugün inşallah madde madde bunları birlikte mütalaa edelim. Zira neydi hadisi şerif? Şöyle bir hatırlayalım değerli kardeşlerim. Men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tegaddeme min zenbihi. Her kim iman ederek, inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları affolunur. Demek ki orucun bizim günahlarımızın mağfiretine sebep olması, bizi takvaya ulaştırması imanla ilgili bir şey. Sadece orucun mu? Namazın da öyle, haccın da öyle, zekatın da öyle. Hangi iman imandan sayılır? Hangi iman bizi korur ve kurtarır? Hangi iman Adem olmaktan adam olmaya bizi inkişaf ettirir? Bugün inşallah bunları şöyle bir konuşalım. Birincisi değerli kardeşlerim, iman kalbin tasdikiyle olmalıdır. En temel şart budur. Yani gönülden olacak, samimi olacak. Kur'an-ı Kerim'deki imanla ilgili pasajlarda aşağı yukarı hemen tüm ayetlerde bu samimiyete Rabbimiz vurgu yapmıştır, yapmaktadır. Yani iman yük alır kardeşlerim. İman yük olmaz. İman sahip, İman rahatsız etmez. Mümin hani oruç tutacağım diye sevinen insandır. Eyvah şimdi nasıl oruç tutulacak? Ezan okunduğunda namaz kılmak için kalkmaya can atan kişidir mümin. Namazın kendisine yük olmadığı adamdır. Zekat verirken elini cebine sokarken böyle eli titreyen, canı çıkacakmış gibi olan adam değil. Zekat, hac, kurban, oruç, namaz, emri bil maruf, nehy anil münker, neyi varsa Rabbimizin bize emrettiği, imanımızın gereği olarak yapmamız gereken tüm bunlar mümine sevimli gelir. Bir daha tekrar edelim. Mümin imanından keyif alan adamdır, lezzet duyan adamdır, gönlü mutmain adamdır. İmanın kendisine yük olmadığı, aksine yükünü aldığı adamdır. Dertlerin, kederlerin, sıkıntıların, şu dünyanın türlü türlü hengamesinin karşısında Rabbine olan imanı ve güveninden dolayı kendini güvenli bir alanda tutan kişidir mümin. Hani Allah'a dönüp Ya Rabbi benim büyük bir derdim var diyoruz ya, mümin derdine döndüğünde de benim büyük bir Rabbim var deyip bunun huzurunu ve mutluluğunu yaşayan adamdır. Birinci madde, iman kalbin tasdiki ile ve kalbin e, huzuru ile şekillenir. İkinci madde değerli kardeşlerim, bu konuyu müstakil olarak anlatacağım için ayrıntılarına girmeyeceğim. İman hiçbir şekilde şirk içermemelidir. Şirk, şerike, şirket, ortaklık demek. Yani Allah mülkünde yegane ilahtır. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. O birdir, tektir, eşi benzeri yoktur, doğmamıştır, doğurmamıştır, yarattıklarının hiçbiri ona benzemez. Dolayısıyla Allah'ın mülkünde onun hükümranlığına ortak hiçbir şey olmayacak. Canlı cansız fark etmez. Şirk bulaşmayacak imana, katıksız bir iman olacak, safi iman. Üçüncü olarak da değerli kardeşlerim, iman istisna içermez, bütüncül olmalıdır. Bu hususta Bakara suresinden seksen beşinci ayeti söyleyebiliriz. Efe tu'minune bi ba'dil kitabi ve takfurune bi ba'd. Siz kitabın bir kısmını kabul edip bir kısmına inanıp diğer bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Rabbim soruyor. Genelde münafıkların alametidir bu. Fakat e, her durumda asıl olan inanılması gereken hususların tümüne birden topyekün inanmaktır. Hiçbir hakikati istisna edip dışarıda bırakmamaktır. Nitekim bakın güzel kardeşlerim, böyle kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmadığını söyleyenlere Rabbim buyuruyor ki: İlla hizyun fil hayatid dünya, sizin için dünya hayatında ancak rezillik vardır. Ve yevmel kıyameti yeruddune ila eşeddil azab, kıyamet gününde de şiddetli bir azaba sizler atılacaksınız, döndürüleceksiniz. Öyle işimize gelen kısma eyvallah deyip işimize gelmeyen kısmı reddetmek mümin ahlakı, mümin tavrı değildir. Yine Nisa yüz ellinci ayeti kerimede Allah ve Resulünü inkar edenlerin, Allah ve peygamberini birbirinden ayırarak kimisine inanıp kimisine reddedenlerin, e, iman ile inkar arası bir yol izleyenlerin durumuna Rabbimiz dikkat çekiyor ve onları kafirlerin ta kendileri olarak tanımlıyor. Ulaike humul kafirune hakkan.
Onlar hakiki kafirlerdir yani. Ve atedna lil kafirine azaben mühin, ve onlar için zelil ve perişan edici bir azap vardır. Sonra bir dördüncü husus, kamil imanın, makbul imanın bir dördüncü hususiyeti değerli kardeşlerim, devamlı olmalıdır. Kesinti ve zikzak içermemelidir. Nitekim imanda gelgitlerin sonu ne yazık ki küfürde derinleşmektir. Estağfirullah, innellezîne âmenû sümme keferû sümme âmenû sümme keferû. Bak ayeti kerime Rabbimiz tam da hani böyle kimi zihinlere doğrudan işaret ederek öyleleri vardır ki diyor, inanırlar sonra inkar ederler, sonra inanırlar sonra inkar ederler. Tümmezdâdû küfran, sonra da onların diyor küfrü arttırılır, çoğaltılır. Artık onlar için e, bağışlanacak bir durum kalmamıştır. Onları bağışlayacak kimse de yoktur. Doğru yola iletecek kimse de yoktur. Zira onlar artık küfürde derinleşmiştir. Burada şu hususun altını çizelim. Hani bu Allah'a inandım, yarın yok inanmıyorum artık, öbür gün inandım. Daha sonra hani böyle Allah'ın varlığını kabul ve red noktasında e, bu şekilde çok açık ayan beyan ortada olmayabilir. Ama buradaki inanmak ve yeniden inancı terk etmek. İnnellezîne âmenû sümme keferû. İyi de hocam biz kafir değiliz, hamdolsun. Buradaki keferuyu, yani sadece Allah'ın varlığını mutlak ve mücerret anlamda inkar şeklinde anlamamak lazım. Yani hakikatlerle, e, ilahi hakikatlerle olan hukukumuzun boyutu aslında burada dikkat edilmesi gereken husustur. Yani biz Allah'a olan güvenimizi, imanımızı, Allah'ın emir ve yasakları karşısındaki duruşumuzu ve tutumumuzu hani böyle düz bir çizgide kulluk noktasında sürdürmekle mükellefiz. Buradaki zikzak sadece akidevi bağlamda değil, aynı zamanda bu akidenin bizim günlük hayatımıza yansıyan kısmında da olabilir. Bu zikzak dahi tehlikelidir. Namaz mı kılıyoruz? Namazımızı kılacağız. Orucumuzu tutacağız. E, doğru sözlü olmaya devam edeceğiz. Böyle yanarlı dönerli bir mümin, bir Müslüman prototipi ne yazık ki Kur'an-ı Kerim'de böyle öngörülen, refere edilen bir prototip değildir. Evet, insanız, hatalarımız olur. Mutlaka olacak da ama ana hat, ana çizgi, ana yol istikametimiz Allah'a olan imanımızın belirlediği bir güzergahta devam ediyor olmalıdır. Aksi durumda Allah muhafaza eylesin, bir var bir yok, bir var bir yokun sonu e, yoklukta yok olmaktır. Sonra değerli kardeşlerim, beşinci husus, makbul imanın beşinci özelliği, iman ölüm anına, ölüm anındalığa terk edilmemelidir.
Şimdi biz bir dua ederiz, ben de ederim. Ya Rabbi işte son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i tayyibe-i mübarekesini söyleyerek çene kapayabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. E şu oruç vaktinde de böyle dua etmiş olalım. Zira itibar akıbetedir. İtibar son nefesedir. Onun için son nefese kadar mümin mücadele eder. Müslümanlık uzun soluklu bir maraton gibidir. Hani Ramazan'ı konuşurken ne demiştik? Ramazan üç beş gün değildir. Mütekamil bir aydır. Sonuna kadar gayret ve mücadele devam etmelidir. E, kulluk da öyledir. Güzel kardeşlerim. üç beş günlük bir şey değildir kulluk. Son nefese kadar devam eder. Son nefeste de inşallah meleklerin kendilerine işte selamun aleykum tıptum diyerek gelip Allah'ın selamıyla gelip ruhlarını teslim alacağı müminler olabilme adına o güne kadar gayretimizi ortaya koyacağız. Lakin son nefeste iman için her nefeste iman gerekir. İmanı son nefese bıraktığında kişi Allah muhafaza o nefes çıkarken sen imana dair arzu edilen kelimeleri, cümleleri telaffuz edemeyebilirsin. Dolayısıyla duamızı şöyle yapacağız. Son nefeste değil, her nefeste iman nasip eyle ya Rabbi. Kelime-i şehadete, kelime-i tevhide o sıkışık anda, o dar anda dilimizin dönebilmesi için geniş vakitlerde de bizim dilimize kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi alıştırmamız, vücut azalarımızda da bunun e, zikrini, virdini, bunun tesbihatını hem kendimize hem de Rabbimize göstermeliyiz. Zira tesbih dediğimiz şey ele bir boncuk alıp Allah demekten ibaret değildir. Tesbihat bütün bir kainatın yaratılmış cümle varlığın her ne için yaratılmışlarsa onu yapmasıdır. Zikir ise ancak bilinçli varlık olan insanın Allah'ı hatırlaması, Allah bilinciyle hareket etmesi anlamına gelir ve evet, zikir ile yaşarsa kişi ancak son nefeste imanını ızhar edebilecek bir imkana kavuşur. Zira Firavun örneği bizim için Allah muhafaza dehşet verici bir örnektir. Hani Kızıldeniz'de Musa peygamberin peşinden gidip dalgalar onu içine aldığında ne dedi? Ben de Musa'nın Rabbine iman ettim. Ya şu kibre bakar mısınız? Evet ya Rabbi sana iman ettim diyemiyor. Musa'nın Rabbine iman ettim diyor. Yine böyle bir gönderme var. Musa'nın Rabbi, bir aşağılama var yani. Rabbimiz de nasıl cevap veriyor? El-âne. Şimdi mi? İş işten geçti, dalgalar geldi, helak olup gideceksin şimdi mi? İmanımızı son nefese bırakmayacağız. Yaşlanırız, yaparız. İşte şimdi okul var, şu var, bu var, iş var, aş var, evlilik var, kariyer.
Son nefesin ne zaman geleceğini biliyor musun kardeşim? Bilmiyorsun. O halde her anını kul olarak geçirmekle mükellefsin. Her anında, her davranışında Allah'ı tesbih ile, Allah'ı zikir ile mükellefsin. Ya Rabbi son nefeste iman nasip eyle. Bunun gerçekleşmesi için senin her nefesini imanlı bir mümin olarak alıp veriyor olman gerekir. Altıncı olarak değerli kardeşlerim, iman dünyevi menfaat içermemelidir. Korkuya dayalı olmamalıdır. Bu husus münafıklara aittir. Bunu da inşallah e, genişçe konuşacağız. Nifak konuşacağız nasip olursa. Şirki konuşacağız bir programda. Bir programda nifak yani münafıklığı konuşacağız. Bunların en temel özelliği şudur. Hemen yeri gelmişken de söyleyeyim. Hani ve minen nasi ayeti kerimenin tamamını okuyayım. Hac suresi on birinci ayet. Estağfirullah ve minen nasi men ya'budullaha ala harfin buyuruyor Rabbimiz. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah'a böyle hani harf dediğin kıyıdan köşeden iman ederler. Hani böyle pamuk ipliğine bağlıdır Allah'a olan inançları. Fe in asabehu hayrun, onlara bir iyilik bir güzellik geldiğinde itme'enne bih, bundan dolayı çok mutlu olurlar. Derler ki ne iyi ettik de iman ettik. <clears throat> Bak Rabbimiz bize iyilikler, güzellikler veriyor. İşte boy boy çocuklar kazandığı imtihanlar, para kazanan ticarethaneleri falan filan. Neyse artık işine gelen, hoşuna giden, kendisini mutlu eden şeyler başına geldiğinde kalbi tatmin olur diyor Rabbimiz. Ama e, dünya imtihan dünyası. Ve in asabethu fitnetun, ona diyor bir imtihan, bir fitne. Fitne dediğin şey imtihandır işte. Yani onun ne yapacağını ölçmek için, ayarını, kalitesini belirlemek için Allah tarafından gönderilir. Böyle bir fitneyle karşı karşıya geldiğinde, işler bozulup yolunda gitmez olduğunda ya da canını sıkan, moralini bozan bir hal vaki olduğunda dikkat edin lütfen. İn galebe ala vecihihi. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Yüz çevirirler diyor. Hemen yüzünü döner. Surat asar demek Türkçesi. Bu benim başıma niye geldi? Ben bunu hak edecek ne yaptım? İyi de ya Rabbi ben sana dua ediyorum, kulluk ediyorum, namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Peki niye böyle oluyor? Niye bunlar benim başıma geliyor? Falan falan falan. İngalebe ala vecihi. Surat asarlar diyor. Yüz çevirirler diyor Rabbimiz. Yani bu böyle başlar. İyi de bu benim başıma niye geliyor ile ondan sonra mütekamil bir yüz çevirmeye doğru gider. Allah muhafaza eylesin. Rabbimiz buyuruyor ki hasiret dünya vel ahire. Dünyanın da ahiretin de hüsranı, kaybı İşte bu kimselerin üzerinedir. Zalike huvel husranul mübin ve apaçık kayıp işte budur. Hani dünyada senin başına bir iş geldi. Canını sıkan, moralini bozan. Hadi tam içeriden kuralım cümleyi. Ticarethane açtın, iflas ettin, battın, kaybettin yani. Ondan sonra da yüz çevirdin Rabbinden, isyan ettin. Allah Azze ve Celle Hazretleri buyuruyor ki işte asıl kayıp budur. Hasirat dünya vel ahire. İflas budur. Dünyada da ahirette de. Ve apaçık olan kayıp da bunun ta kendisidir. Senin kaybettiğin dükkan, ticarethane, kaybettiğin para değil. Yani burada imanın her ne şekilde olursa olsun Allah'tan yüz çevirmemek şeklinde bir duruşu temin etmesi gerekiyor. Başa her ne gelirse gelsin Allah'tan yüz çevirmemek, korkuya dayalı yahut da endişeye dayalı yahut bir menfaate dayalı, bir beklentiye dayalı bir iman, makbul bir iman değildir. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin sekizinci ayetinde de ve minen nasi men yegulu amennâ billahi ve bil yevmil ahire buyurduktan sonra Rabbimiz ve mâ hum bimu'minin, insanlardan bazıları vardır ki Allah'a inanırlar, inandıklarını söylerler, peygambere inandıklarını söylerler. Fakat onlar aslında ne Allah'a ne de peygambere inanmamaktadırlar. Bu da yine münafıkları işaret eden menfaate dayalı bir imanın makbul olmadığının delilidir. Yedinci maddede değerli kardeşlerim, iman mutlaka salih amelle desteklenmelidir. Asr suresini hepimiz ezbere biliyoruz. Vel asr innel insane lefi husr. Zamana yemin olsun ki buyuruyor Allah, insan hüsrandadır. Hüsrandan kurtuluşun reçetesine illellezine amenu, iman edenler ve amilus salihati, salih amel işleyenler. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde iman ve ameli salih yan yana zikredilmiştir. Zira iman lafla sözle olacak bir iş değildir. İştir kişinin ayinesi, lafa bakılmaz düsturundan hareketle açık bir şekilde kişinin, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin iman tarifini hatırlayın. Neydi? Kalbin tasdiki, dilin ikrarı, vücut azalarının tasdik edilen imanın amele dönüştürmesi şeklinde bir tanımı vardı, hatırlar iseniz şayet. Sekizinci madde değerli kardeşlerim, iman gizlenmemelidir, mutlak surette ikrar edilmelidir, dil ile ilan edilmelidir. Ali İmran yirmi sekiz ve Nahl suresi yüz altıncı ayetlerde Rabbimiz bunu öngörür. Mümin imanını ifade eden kişidir. Bunu yaparken de korkmaz. Hakkın yanındadır, hakikatin yanındadır. Mümin hakikatli adamdır. Hakkı tutar kaldırır, hakkı söyler. Söylediği söz vahiydendir, söylediği söz sünnet-i nebevidendir ve mümin bu hususta taviz vermez. Dokuzuncu madde değerli kardeşlerim, bütün farzları yaptıracak ve bütün yasaklardan da uzak durduracak bir e, mahiyet arz etmelidir makbul iman.
Kur'an'daki bütün emir ve yasaklar bunun delilidir. Kur'an'da Allah her neyi emrediyor ise ey iman edenler diye başlamıştır. Namazda, oruçta, zekatta her neyi yasaklıyor ise onu da yine müminleri kendisine muhatap alarak yasaklandığını beyan etmiştir. Bu hususta imanımızın bize kulluk yaptırma gücünü ortaya koymalı ve ispat etmeliyiz. Ve evet, evvelsi günkü programımızda da söylediğimiz gibi Allah'a mutlak bir güven duygusu oluşturmalıdır iman. Resulü Zişan Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e ne demişti mağarada? İnnallâhe me'ana, Allah bizimledir. Ve bunu biz gerek Resulullah Efendimizin hayatında gerek sahabelerin hayatlarında e, sayısız örnekte görme imkanına sahibiz. Kendi hayatımızda da bunun örneklerini kendi hikayemizde yaşamışlığımız vardır. İman güvendir. Hucurat suresinin on beşinci ayeti kerimesinde değerli kardeşlerim, Rabbimiz bize içerisinde şüphe barındırmayan bir imana sahip müminleri anlatıyor. İnnemel mu'minune, müminler o kimselerdir ki, ellezine, onlar öyle kimselerdir ki, amenu billahi ve rasulihi, onlar Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sümme, sonra lem yertabu, şüpheye düşmezler. Müminler Allah'a ve Resulüne iman ederler, sonra şüpheye düşmezler. Sonra vecahedû bi emvâlihim ve enfusihim, sonra mallarıyla ve canlarıyla mücadele ederler fi sebilillah, Allah yolunda. Ulaike humus sadigun, işte imanlarına sadakat gösteren adamlar bunlardır buyuruyor Rabbimiz. İman şüphe içermez. Şüphe içermeyen iman sahibine cihat şuuru kazandırır. Son olarak da bunu paylaşalım sizlerle. Mümin malıyla, canıyla Allah yolunda olan adamdır. Cihat adam öldürmekten ziyade adam kazanmaktır. Bizim bütün bir İslam tarihi boyunca, akabinde Osmanlı tarihi boyunca cihat bağlamındaki bütün adımlarımız insan kazanma, insanı yaşatma, medeniyet inşa etme, Allah'ın adaletini, Allah'ın rahmetinin bütün bir yeryüzüne yayılmasına vesile olma maksadı taşıyor idi. Adam kazanmaktır. Bu hususta mücadele cehdine, gayretine, azmine sahip olmaktır ve iman en nihai noktada mümine bunu kazandırır. Değerli kardeşlerim, Rabbim cümlemize kamil bir iman nasip eylesin. Rabbim işte Kur'an-ı Kerim'den alıntıladığım ve saydığım bu hususiyetlere sahip makbul bir iman ile huzuruna varabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.